Duyurduğu ölüm ve hastalık haberleri nedeniyle magazin camiasının tanınan ismi haline gelen ses sanatçısı ve yazar Onur Akay, yakın dostu Taş Bebek lakaplı ünlü sanatçı Gönül Yazar'la ilgili üzücü açıklamalar yaptı. Gönül Yazar ile ilgili kötü haberi verince hayranları ve yakın dostları da hemen geçmiş olsun dileklerini iletmeye başladı. Uzun zamandır sağlık problemleri ile uğraşan Gönül Yazar'dan son yaşadığı talihsiz kaza sonucu kötü haber de geldi. Kötü haberi ise ses sanatçısı Onur Akay duyurdu. Onur Akay'ın açıklamalarına göre ünlü sanatçı Gönül Yazar sol gözünü tamamen kaybetti. Kendisinin de çok yakın dostu olan Akay açıklamalarında Gönül abla, gece 3'te yataktan kalkmış ve halı kayınca duvarın sivri kısmına gözünü çarpmış. Gözleri resmen patlıcan moru oldu. Morluk 16 gün sonra geçti ama sol gözü tamamen kör oldu, sağ gözünde de bulanıklık başlayınca iki ayrı ameliyat oldu, ifadelerini kullandı. Kendisine acil şifalar diliyoruz.